Hiç hayatın bir türlü başlamadığını hissettin mi? Sanki her şey bir prova gibi. Günler geçiyor, yıllar geçiyor ama içindeki o gerçek sen hala sahneye çıkmamış gibi. Albert Camus bu durumu bekleyen benlik olarak tanımlar. Ve Carl Jung'un o meşhur sözü gelir akla, hayat 40 yaşında başlar. O zamana kadar sadece araştırma yapıyorsunuz. Bu söz yaşlanmanın değil, gerçek benliğe uyanmanın çağrısıdır. Çünkü çoğumuz yıllarca başkalarının beklentilerine göre yaşarız. Rol yaparız, uyarız, başarırız. Ama bir gün sessizce içimizden bir ses yükselir. Ben kimim? İşte bu videoda hayatın neden 40'tan sonra başladığını Camus ve Jung'un gözünden 5 sessiz dönüşüm işaretiyle keşfedeceğiz. Her biri sadece bir yaşın değil, gerçek benliğe atılan adımın habercisi. Hazırsan başlayalım. İnsan hayata doğrudan değil, bir maske aracılığıyla başlar. Bu maske toplumun bizden beklediği kişi olur önce. İyi bir evlat, başarılı bir öğrenci, saygılı bir çalışan, sevilen bir arkadaş. Albert Camus'nün felsefesinde bu dönem henüz gerçek yaşama başlanmamış bir hazırlık evresidir. Yani yaşadığımızı sandığımız her an aslında sadece başkalarının yazdığı bir hayat provasını oynuyoruzdur. Peki bu persona neden var? Çünkü ait olma arzusu insanın en eski korkusuyla, dışlanmayla savaşma biçimidir. Camus'a göre insan anlam arayışı kadar onay arayışıyla da şekillenir. Bu yüzden pek çoğumuz yıllarca toplumun uygun gördüğü bir role sıkışıp kalırız. Ama bu maske bize ait değildir. Ve gün gelir bu maske ağırlaşır. Sanki her sabah yüzüne taktığın o rol artık cildine yapışmıştır. Gerçek yüzünü unutturan bir alışkanlık gibi Camus der ki, insan bir role alıştığında o rolün mahkumu olur. Ama gerçek yaşam mahkumiyetten değil, başkaldırıdan doğar. Ve işte o başkaldırı bir sessizlikle başlar. İçten içe sorduğun bir soruyla, ben gerçekten bu muyum? Ama bu sadece ilk çatlaktır. Şimdi o çatlağın altındaki derinliği keşfetmeye hazır mısın? Bir sonraki bölümde bu sessiz isyanın ilk yankısını duyacağız. Bir sabah uyanırsın. Her şey yerli yerinde gibi görünür, işin, evin, ilişkilerin ama içinde tuhaf bir boşluk vardır. Sanki hayatın bir yerinde gözle görülmeyen bir çatlak oluşmuştur. Camus bunu sessiz isyan olarak tanımlar. Yani ne bağırarak ne de ağlayarak gelir bu isyan. Sadece bir hissin şekil almasıdır. Böyle yaşamamalıyım. İsyan her zaman devrim değildir. Bazen sadece kendi iç sesini ilk kez gerçekten duymaktır.
Bir sabah işe giderken kalabalığın içinde bir yabancı gibi hissetmektir ya da bir gülümsemenin ardındaki yorgunluğu fark etmektir. Camus'a göre bu anlar değerlidir. Çünkü ilk kez hayatı değil, yaşamayı sorgulamaya başlarsın ve belki de ilk kez kendine yabancılaştığını fark edersin. Bu fark ediş bir kayıp değil, bir başlangıçtır. Çünkü artık sahte cevaplarla yetinemezsin ve o içsel boşluğu dolduracak tek şey kendi gerçeğini aramaktır. Camus şöyle der: İnsan bazen sadece sorularla dolu bir sabahı yaşadığı için özgürleşir. Ve bu özgürlük seni bir sonraki eşiğe götürür, artık maskenin çatlamaya başladığını görüyorsundur. Sıradaki bölümde o çatlağın altındaki kimliği arayacağız. Toplum bizden biri olmamızı ister. İyi bir çalışan, sadık bir eş, anlayışlı bir evlat. Bu rolleri öylesine benimsersin ki zamanla gerçek benliğin gölgede kalır. Camus'a göre bu toplumsal roller birer personadır. Yani yüzümüze taktığımız ama bize ait olmayan maskelerdir. Ve bu maskeler ilk başta işe yarar, korur, saklar, düzenin parçası olmamıza yardımcı olur. Ama zamanla o maske ağırlaşır. Çünkü sen rolünü oynarken içindeki gerçek seni susturursun. İşte tam bu noktada çatlama başlar. Seni sen yapan şeylerin sesi yükselir. Kendinle çeliştiğin anlar çoğalır. Başarılı olsan da tatmin olmazsın. Seviliyor olsan da yalnız hissedersin. Camus bu çatlamayı bir aydınlanma anı olarak görür. Gerçeği saklayamazsın artık. Ve bu kriz gibi görünse de aslında dönüşümün ilk adımıdır. Çünkü artık sormaya başlarsın. Ben kimim bu rollerin ötesinde? Bu soru seni yeni bir yolculuğa davet eder. Ve bu yolculuk kolay değildir. Çünkü seni bekleyen şey yüzleşmeyi en çok ertelediğin karanlıktır. Kendi gölgen. Şimdi o gölgeyle tanışacağız ve neden kaçamayacağımızı anlayacağız. Çatlayan personanın ardından karşına çıkan ilk şey gölgendir. Camus'a göre insanın gerçek direnişi dış dünyaya karşı değil, kendi içindeki karanlığa karşıdır. Ve işte bu karanlık Jung'un gölge dediği şeyle başlar. Gölge senin bastırdığın her şeydir. Kabul etmediğin arzuların, uygun görülmeyen öfken, zayıflıkların, hataların, korkuların. Ama gölge sadece karanlık değildir. O aynı zamanda senin tamamlanmamış parçandır. Ve her bastırdığında güçlenir. Tükenmişlik, içsel boşluk, anlamsızlık çoğu zaman gölgeden kaçmanın bedelidir.
Bu yüzleşme kolay olmaz. Çünkü toplum sana iyi ol derken gölgen sana gerçek ol der. İşte bu noktada Camus'nün absürt anlayışı devreye girer. Hayatın anlamı yoktur. Ama bu umutsuzluk değil, bir çağrıdır. Kendi gerçeğinle yüzleşmeye çağrıdır. Gölgeyle yüzleşmek, kendine dürüst olmanın en acı ama en şifalı halidir. Çünkü o karanlık parçaları tanımadan ışığını bulamazsın. Ve bu yüzleşmenin sonunda yeni bir gerçeklik başlar. Artık kendini değiştirmeye değil, kabul etmeye başlarsın ama bu kabul zayıflık değil. Asıl güç bazen bırakmakla başlar. Şimdi zorlamanın neyi yok ettiğini göreceğiz. Bazen en çok yorulduğun şey hayatı sürekli zorlamandır. Camus der ki, hayat onu zorladığın sürece direnç gösterir. Ama bıraktığında seninle birlikte akmaya başlar. Modern insan başarıya, mutluluğa, hatta huzura bile zorlayarak ulaşabileceğine inanıyor. Sabahları mutlu kalkmak için kendine baskı yapıyor. İlişkilerde doğru kişiyi zorla elde etmeye çalışıyor. Hayatı anlamlandırmak için her şeye bir sebep bulmak istiyor. Ama gerçek şu ki, hayat bazen anlam veremediğinde daha gerçek olur. Camus'nün absürt felsefesi bu noktada bize şunu söyler. Bazen bırakmak, kaçmak değil, özgürleşmektir. Her şeyin kontrolünü elinde tutmaya çalıştığında aslında hayatla savaş halindesin. Ama bıraktığında zihnin durulur, kalbin yavaşlar. Ve belki ilk kez hayatın doğal ritmini duyarsın. Bırakmak, pes etmek değil, bırakmak artık zorlamak yerine güvenmektir. Kendine, zamana, sürece. Camus'nün dediği gibi yaşamak başkaldırmaktır. Ama bazen en büyük başkaldırı zorlamadan yaşamaktır. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü bu noktadan sonra her şey belki de ilk kez gerçekten başlıyor. 40 yaşında hayat başlar demişti Jung. Camus ise der ki, hayat anlamını ararken değil, anlamsızlığı kucaklarken başlar. Belki sen de bu videodaki işaretleri kendinde gördün. Belki maskenin çatladığını, gölgenin seslendiğini, zorlamanın yoruculuğunu hissettin. O zaman bu video sadece bir anlatı değil. Senin sessiz dönüşümünün ilk adımı olabilir. Çünkü bazen gerçek dönüşüm yüksek sesle değil, sessiz bir artık yeter fısıltısıyla başlar. Ve bu fısıltı seni kendinle yeniden tanıştırabilir. Eğer bu yolculuk senin için anlamlıysa, bu videoyu hayatında henüz başlamadığını düşünen birine gönder. Yorumlarda kendi sessiz başkaldırını paylaş. Çünkü Camus'nün dediği gibi, bağ kurmak sessiz bir devrimdir.
Yeni videoda bu devrimi birlikte derinleştireceğiz. Abone olmayı ve bildirimi açmayı unutma. Çünkü bu sessiz yolculuk daha yeni başlıyor.